Merhaba bayanlar ve baylar. Bugün size e, mandalina, mandalinanın kabuğundan nasıl mum yapacağı, yapacağınızı öğreteceğim. Malzemeler e, mandalina kabuğu, gördüğünüz gibi yağ ve bir adet çakmak. Yağımızı, bakın gördüğünüz gibi mandalinamız burada. E, yağımızı dök, çok az döküyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra çakmakla yakıyoruz. Bu birazdan yanacaktır. Gittikçe daha fazla yanıyor. Ve bunun üstüne ışığı kapatayım, siz bekleyin. Ve bunun üstüne bunu koyup üst, üst kabuğunu koyup küçük bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Evet. Ee, ben Orkun Özcan. Bu videoyu izlediğiniz için hepinizden çok teşekkür ederim. İyi günler.